Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda beraber maymuncuğumuzun birleştirmesini yapacağız. Bütün parçalarını tamamladık. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak kafasını ve gövdesini birleştirerek başlayacağız. Kafamızı arkadaşlar şu şekilde tutuyorum. İlmeğim arka kısma gelecek şekilde. İlk ilmeğimi gövdeden alıyorum. Daha sonra kafa kısmından alıyorum. Şöyle kafadan içe doğru batıyorum. Gövdeden de arkadaşlar dıştan içe doğru bat, şu şekilde içe doğru batarak ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar kafasını birleştirelim. Bir kafadan bir gövdeden alarak dikişini tamamlayalım. Evet arkadaşlar, kafa kısmında çok az boşluk kaldığında buradan biraz elyafımızı dolduralım. Dikişimize devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar dikişimizi tamamladık. Kafa ve gövdemizi birleştirdik. İpimi aynı yerden batıp farklı bir yerden çıkıyorum. Biraz kısaltalım. Bu şekilde tamamlandı kafası ve gövdesinin dikişi. Şimdi arkadaşlar kollarını dikelim. Kolumuzu arkadaşlar şu şekilde yana gelecek şekilde gözün kafanın yanına gelecek şekilde tutuyorum. İlk gövdeden ilk ilmeğimi alıyorum. Daha sonra koldan alıyorum. Bir koldan bir gövdeden alarak dikişini tamamlayalım. Bir koldan arkadaşlar bir gövdeden alarak kolumuzun dikişini tamamladım. Aynı yerden batıp Kafayı birleştirdiğim ipi çıktığım yerden çıkıyorum. Diğer kolumuzu da arkadaşlar bu taraf yan kısma gelecek şekilde tutuyoruz şu şekilde. İlk olarak gövdeden ilmeğimi alıyorum. Tekrar koldan alıyorum. Bunun da dikişini bir koldan bir gövdeden alarak tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bir koldan bir gövdeden alarak dikişini tamamladım. Aynı yerden batıp tekrar diğer ipleri çıktığım yerden çıkıyorum. Kollarımızın birleştirmesini tamamladık arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ayaklarımızı dikelim. Ayaklarımızı da arkadaşlar kolun hizasına gelecek şekilde tutalım. Şu şekilde ilk gövdeden ilmeğimi alıyorum. Daha sonra ayaktan alıyorum. Bir ayaktan bir gövdeden alarak ayağımızın dikişini de tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bir gövdeden bir ayaktan alarak ilk, ayak, ilk ayağımızın dikişini tamamladım. Aynı yerden batıp diğer ipleri çıktığım yerden çıkıyorum. Diğer ayağını da arkadaşlar birleştirelim, dikelim. Evet arkadaşlar, diğer ayağımızı da şu şekilde tuttum. Kolumuzu ortalıyoruz. İlk ilmeğimi gövdeden alıyorum. Daha sonra ayaktan alıyorum. Bir ayaktan arkadaşlar bir gövdeden alarak dikişimizi tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bir ayaktan bir gövdeden alarak dikişimizi tamamladım. Aynı yerden batıp diğer ipleri çıktığım yerden çıkıyorum. Bu iplerimizi arkadaşlar kısaltalım. Bu iplerimi arkadaşlar birbirine düğümlüyorum. Tığ yardımıyla içeriye alıyorum.
Evet arkadaşlar, ayaklarının dikişini de tamamladık. Evet arkadaşlar, şimdi ağız işlemesini yapacağız. Ağız parçasını dikeceğiz. Ağız parçamızı arkadaşlar şu şekilde gözün alt kısmına gelecek şekilde tutuyorum. İlk kafadan parçasını alıyorum. Daha sonra ağız parçasından alıyorum. Bir ağızdan arkadaşlar bir kafadan alarak dikişini tamamlayalım. Burada arkadaşlar biraz elyafımızı dolduralım. Evet arkadaşlar, elyafımızı biraz doldurduk. Kalan kısmını da kapatalım. Evet arkadaşlar, ağız kısmını da bu şekilde tamamladım. İpimi aynı yerden batıyorum. Üst taraftan çıkıyorum. Burada arkadaşlar ufak iki tane kaş yapalım. Gözün üst tarafından çıkalım. Şöyle bir üste gelecek şekilde bir boşluk bırakıp diğer üste geçiyorum. Hemen karşı kısma geçiyorum. Burada da aynı şekilde bir boşluk bıraktım. Bir üstten girip arka kısımdan çıkıyorum. Şöyle iki tane ufak kaş yaptık. Şimdi arkadaşlar ağız çizgisini yapacağım. Beyaz ipi çıktığım yerden batıp şuradan Şu boşluk birinci boşluk değil. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altıdan arkadaşlar çıkıyorum. Üstte bir sırayı boş bırakıp bir üstten giriyorum. Gözün alt kısmından aynı aynı yerden çıkıyorum. Bu şekilde maymuncuğumuzun ağız işlemesinde yaptık. Buradaki ipimi arkadaşlar biraz kısaltıyorum. Birbirine düğümleyip tığ yardımıyla içeriye alıyorum. Ağız kısmını ve kaşlarını da tamamladık arkadaşlar. Şimdi kulaklarının dikişini yapacağız. Kulaklar arkadaşlar şöyle yan kısma gelecek şekilde tutuyorum. Gözü arkadaşlar ortalıyorum şu şekilde. İlk ilmeğimi kafadan alıyorum. Daha sonra kulaktan alıyorum. Bir kafadan bir kulaktan alarak arkadaşlar kulağımızın dikişini de tamamlayalım. Şuraya kadar dikeceğiz arkadaşlar. Kulağı komple dönmeyeceğiz bunda. Evet arkadaşlar, bu şekilde kulak dikişini de ilkini tamamladım. Aynı yerden batıyorum. Arka kısımda farklı bir yerden çıkıyorum. Diğer kulağımızda dikelim. Diğer kulağı da arkadaşlar aynı şekil diğer gözün şöyle sayalım. bir, bir, iki, üç, dörtten dikmişiz. bir, iki, üç ve dördüncü sıraya şöyle gözü ortalayacak şekilde koyuyorum. İlk kafadan alıyorum. Daha sonra kulaktan alarak aynı şekilde diğer kulakta yaptığımız gibi dikişini tamamlayalım. Evet arkadaşlar, diğer kulağımızın da dikişini tamamladım. Aynı yerden batıp kafayı çıktığım yerden, diğer kulağa çıktığım yerden çıkıyorum. Bu iki ipimi arkadaşlar kısaltıyorum. Birbirine düğümleyip tığ yardımıyla içeriye alıyorum. Evet arkadaşlar, maymuncuğumuzu bu şekilde tamamladık. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan size yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.